Instagram'da sürekli karşıma çıkan ve beni sadece görüntüsüyle cezbeden bir kahve. Dayanamadım ve kalktım yaptım. Boğa burcu olmam da bunu gerektirir, değil mi? Kahvenin ismi Cold Brew. 3 tane 1 litrelik kavanozlara 2 tanesini 3 kaşık kadar 2 karışa geliyor. Diğerine de 2 kaşık kadar bir filtre kahve koydum ve üzerine de demlenmesi için su koydum. Karıştırarak dolaba koyuyorum. Ben çok yoğun olsun diye 24 saat beklettim ama siz isterseniz 12 saat beklettikten sonra da süzüp içebilirsiniz. İsterseniz aldıktan sonra taneler üste geliyorsa, benimki dibe çöktüğü için ben direkt süzdüm. Ama siz isterseniz filtre kahvesinin kağıtları oluyor ya, onlardan da süzebilirsiniz. Tülbent kullanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde bardaklara koyuyorum. Bir bardağı hafif su ile seyrelttim. Diğerini de süt ile seyrelttim. Resmen görsel bir şölen yarattı. Eğer kahve bağımlıları ne demek istediğimi ve kendimden geçiş şeklimi anlayacaklar. Şimdi en baştaki yere geçiyorum. Niye 3 tane kavanoz yaptın? Niye bu kadar çok yaptın diyorsunuz. Filtre kahveyi koyduğunuzda zaten şişiyor. Yani 3 litreden 2 litre, 2 200, 2,5 litre falan bir şey yapıyor. Hadi kalkın siz de yapın.